Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün hani diyorsunuz ya bir şey bulamıyoruz. Artık piyasada her şey bitti. Ondan sonra vay efendim burasını kuruttular vesaire vesaire. Bu tür söylemler duyuyoruz. Ee, yanlış anlamayın arkadaşlar, bunlara gülüyorum ben. Niye gülüyorum? Şimdi sebebini söyleyeceğim. Şimdi bunu Whites olarak değerlendirmeyin. Ee, bu da bizim cihazımız. Bunu Whites olarak değerlendirmeyin. Bu yüz çeşit makineden bir tanesi olsun sadece. Diğerlerini de aynı bu sınıfa katıyorum. Şimdi şöyle katıyorum arkadaşlar. Şimdi bu cihaz ayrımı çok net, kullanımı çok basit. Pro modeli bu bir de. Şuradan cihazımı açtım. Hassasiyetimi de en sona aldım. Tuttum. Demirimi salladım. Demirimi görmüyor. Çok güzel. Şimdi bir T L'mi sallıyorum. Yaklaşık otuz beş santimden vuruyor. Yani mesafe çok çok iyi. Bu başlığa göre mesafe çok çok iyi. Bakın. Toprak balansımız tam. Şu şekilde. Bunu aldım. Buna koydum. Bu şekilde. Selamun aleyküm. Evet. Vatandaş bu parayı toprağın altından bulamadı. Üzerinden geçti gitti. Başka bir baba yiğit gelecek. Biraz sonra bulacak. Cihazı kapattık. Yerine kaldıralım. Arkadaşlar bu sadece bu cihaz için düşünmeyin. Şimdi kendi yaptığımız cihaz. Niye kendi yaptığımız cihaz? Farkı göreceksiniz kardeşim. Yani farkı göreceksiniz. Ha, isteyen alsın, isteyen almasın. O bizim umurumuzda değil. Ben o parayı bulmak istemiyorum diyen adam almasın zaten. Onu söyleyelim. Şimdi biz de cihazımızı açtık. Çift ses tonlu vesaire. Hassasiyetim onunla denk. Şu an pıtır diyor. Telefondan dolayı pıtır diyor bu. Otomatik toprak ayarımda ben bu parayı havada yaklaşık yine kırk santim gibi gördüm. Hassasiyetim kısık. Telefondan bıdır diyor makine. Yani hassasiyetim üçlerde yani. Şimdi toprak e, demir ayrımı. Demir ayrımı. Bizimki de keskin. Toprak balansımız tam. Şimdi paramı aldım. Aynı şekilde kapattım. Makinem bıdır diyor. Aldım paramı.
Mesafeye bakın arkadaşlar. Başlığın dibine sokmama gerek yok. Bu farkı fark edeceksin kardeşim. Eğer bir şeyler bulmak istiyorsan bu farkı fark edeceksin. Yani bunu görmezden gelirsen bu artık seninle alakalı olan bir şey. Ee, şimdi geldi baba yiğidin biri o tuğlanın altından arazide buldu, geçti gitti. Sen de avucunu yaladın. Bunu White için söylemiyorum kardeşim bak. Bunu bu şekilde alıyorsun. Bak aynı tuğlayla aynı malzemeyle test edeceksin. Şimdi tutup örnek veriyorum. Başka bir makineyle başka bir tuğlayı, diğer makineyle başka bir tuğlayı değil. Ben bu tuğlada test edeceğim. Ben bu tuğlanın altından aldıracağım. Mevzumuz bu. Yani bunu belirtelim. Ve tuğlanın altından biz bir T L denedik. Yani bunu deneyeceksin. Benim makinam almıyorsa, yani bunu da hani şöyle söyleyeyim. Ee, bütün makinaları kıyaslayacaksın ya. E, o makinede almıyor etmiyor deyip de onu da kötülemek olmaz. Ama e, bunları kıyaslayacaksın, bileceksin. Yani e, gerekirse buraya geleceksin. Elimizdeki olan makinaları aynı bu şekilde tezgaha serip deneyeceksin. Yani şimdi bakın, buradaki anlatmak istediğim mevzu şu. Şimdi geldik o makinayla. O makina sadece Vice için konuşmuyorum bakın. Piyasadaki birçok cihaz bu şekilde. Bu tuğlanın ardından bu parayı göremiyorsunuz. Sonra araziye gidiyorsunuz. Vay efendim boş döndük. Vay efendim arazide bir halt yok. Vay efendim şöyle, vay efendim böyle. Öyle Facebook gruplarına girip de hangisini alayım, hangisini edeyim diye soran arkadaşlar önceki Vice'da yaşadığımız durumu bariz yaşayacak olanlardır. Geleceksin kardeşim, deneyeceksin, test edeceksin. Gerekirse şuradan araziye gideceğiz. Orada alacaksın, şöyle makineyi çalıştıracağım. on on beş dakika, yarım saat neyse gezineceksin. Ondan sonra cihazın notunu vereceksin. Beğendiysen alacaksın. Beğenmediysen almayacaksın. Adam ne akla hizmet ya. Kutudan alıp gidiyor ya. Açılmasın aman diyor. Açılmamış kutu olsun diyor. Ya böyle bir saçmalık. Affedersiniz, böyle bir şey olabilir mi ya? Bu cihaz denenecek kardeşim. Bu cihaz toprak yüzünü görecek. Bu cihaz toprak yüzünü arazide görmezse bu şekilde getirip eski bir tuğlayı, tamam mı? Eski bir tuğla dediğim çok çok eski tuğla. Arazide bunlarla bak. Bakın bakın bak. Arazide bunlarla karşılaşıyorsun sen. Tamam mı? Buna deneyeceksin güzel kardeşim. Tamam. Deneyeceksin. Ondan sonra araziden boş dönmeyeceksin. Bir sefer yorulacaksın. Dedektörcüyü de yoracaksın. Kendini de yorulacaksın. Ondan sonra bu şekilde mağdur olmayacaksın güzel kardeşim.
Ee, bu şekilde bilinçlendirme videosu çekelim dedik. Çünkü Facebook'ta atan tutanlardan nefret ettim artık ben. Yani yok o cihaz şöyle, yok bu cihaz böyle. Kardeşim cihazı deneyeceksen, alacaksan, satın alacaksan gideceksin. Paşalar gibi deneyeceksin. Hoşuna giderse alacaksın, hoşuna gitmezse almayacaksın. Ali'nin, Veli'nin tavsiyesine uyup da cihaz falan almayacaksın güzel kardeşim. Hele o Facebook hani illallah getirdi. Vatandaşımız gerçekten yanlış yönlendiriliyor. Bu videoyu bu sebepten dolayı çektim. Kardeşim benden al diye demiyorum ya. Yani dene. Bunu yapabiliyorsa başka bir makine git onu al. İlla bunu al diye bir şey yok. Sen almadın diye ben şey yapma, batmam da, korkma, bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Yani git bunu dene, araziden de boş dönme güzel kardeşim. Ee, arkadaşlar teşekkür ederim. Biraz şey konuş, sert konuşuyoruz ama bir kusurumuz olduysa affola. Yani sizleri bilinçlendirmek için, bizim için hava hoş arkadaşlar. Ee, sizler için üretiyoruz biz Selçuklu Dedektör olarak. Sizler için elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.